Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Uzun zaman oldu Clash Royale ben oynuyorum ama çekmiyorum. Dedim bir çekeyim dedim. Bundan sonra arkadaşlar her gün saat on üç sıfır sıfırda video olacak. Her gün bir de bilginiz olsun arkadaşlar. Hafta sonu hafta içi fark etmiyor. Her gün bir de video gelecek. Arkadaşlar bugün size güzel bir deste hazırladım. Gerçekten güzel bir deste, sağlam deste. Ee, Kraliyet Devi ile Madenci destesi arkadaşlar. Bu iki kart önemli. Kraliyet Devi benim oyunda en sevdiğim kart bu arada, onu söyleyeyim. Pekka ile beraber ya ikisini çok seviyorum. Golem'i de severim ama ikisini hücum kartı olarak en sevdiğim ikili Pekka, Kraliyet Devi arkadaşlar. Deste böyle üç nokta dokuz, yani iksir bedeli de fena değil. İyi yani, üç nokta dokuz çok fazla değil. Böyle bir deste: avcı, havaya vuran avcı, gececisinden çıkan yarasalar, elektro büyücü ve iki tane de büyümüz var. Ee, yeni kart gelmiş, onu açmamışım. Ee, hemen aşağı inelim. Ee, elektro ruh, elektro ruh güzel. Arkadaşlar hemen maçlarımıza geçelim. Siz de videoya geçmeden önce şu anda videoyu durdurup like atıp abone olursanız, en önemlisi de yorum yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar hadi bakalım. Ee, siz de benimle oynamak istiyorsanız beni ekleyebilirsiniz. Oo, hızlı başladın reis. Gece cadısını artalım arkadaşlar oraya. Tek atmasın. Güzel, tek atmadı. Arkadaşlar şimdi Kraliyet Devi ve Madenci Reis'i atıyoruz. Çarpmamız var. Güzel, büyücü ona vuracak. Güzel. Çünkü ge-, e, gece cadısı ilerliyor. Gece cadısı ilerliyor. Bu olmadı işte ya. Neyse. Bir şey atmayacağım arkadaşlar. Bir şey atmayacağım. Büyücü gelsin. Çok güzel vurduk. Harika vurduk. Bakalım büyücünün önüne bir şey atacak mı? Büyücünün önüne bir şey atmadı. Tamam, Kara Prens atalım. Büyücü çok vurur oraya. Kara Prens'i salır, salarsa diyecektim ki oraya çok vurur. Avcıyı atalım şöyle. Avcı bir tane daha vur. Abi bir tane daha vursana avcı ya. Avcı bir tane daha vursana reis ya. Boşuna iksir zararına girdik. Neyse biz adamı çok iyi vurduk arkadaşlar. Ulan Ege, ulan Ege. Abi ne attı o? Sen şuraya gel bakayım. Şey, aynası var galiba. Arkadaşlar elit barbarlara çaresiziz. O yüzden gece cadısını ve kara prensi atmayacağım. Onu söyleyeyim. Abi ben buraya ne atayım? Abi elimde kart kalmadı ya. Çok boş attı onu. Bekleyeceğim. Sağlam gideceğim bu adama. Bu adama sağlam gideceğim. Çok kötü oldu ya. O elit barbara aynalı, aynalaması çok kötü oldu arkadaşlar. Kraliyet devini salalım bir arkadan. Bakalım büyücünün önüne ne atacak? Binicisi dönmüş müdür? Dönmemiştir. Abi Kara Prens atmak istemiyorum da mecbur atacağım yani. Şimdi o mecbur oraya bir şey atacak.
He, anladım. Tamam. Çarpma atacağım oraya, merak etmeyin. Şöyle bir çarpalım. Şunu bir atalım. Abi tek atam artık ya. Elektro tek at reis artık ya. Elit barbar atacağını biliyordum. Güzel, gece cadısını attık. Şöyle bir atalım. Abi adam adam iyi oynuyor. Adam iyi oynuyor. Şimdi K D'ye attık. Güzel. Güzel, K D'ye attık. Tamam, K D şu an sadece savunacağız arkadaşlar. Ama savunsak da alamayacağız bence. Çünkü binicisi var. Birin, binicisi var. Oho, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Hayır hayır hayır. Abi yapma, bu adam beni alır abi ya. Neyse tamam, boşu boşuna şey attı, çok güzel. Arkadaşlar Elit Barbar'la adam alacak beni. Elit Barbar'la adam alacak beni gerçekten. K D'yi buradan atacağım. Ya abi içime doğdu resmen ya. Derken K D çöp oldu orada. Şunu şuraya atacaktım da atmayacağım, vazgeçtim. Bakalım bir şeyler atacak mı oraya. Şöyle bir atalım. Tamam. Gece cadısını üç taca mı geliyorsun reis? Yürek mi yedin? Arkadaşlar yürek yemiş ya galiba arkadaş. A abi bu adamın her şeyi on iki level ama on bir level bu adam. Ya oynamayalım o zaman biz bu oyunu. Abi elektroya atmam lazım. Elektroya atmam lazım. Elektro, elektro, elektro çabuk, elektro çabuk. Adamsın elektro. Elektro adamın dibisin elektro. Haydi elektro, haydi, haydi, haydi. İşte bu, işte bu, işte bu. Mükemmelim be. Arkadaşlar efsane aldık ya. Abi yenileceğim diye çok korktum. Orada var ya, iyi ki çarpma yerine elektroyu beklemişim. Çok güzel oldu ya. Bizi kim izliyor? Hasan Kek Efe kuzenime selamlar buradan. Arkadaşlar beş binlik altın ödülümüzü de alalım. Yeni sezondayız. Ee, burada ödüllerimiz varmış. Ödüllerimizi alalım. Ee, destansı takas jetonu. Yani jetonları çok takmıyorum. Destansı sandık. iki tane ayna. üç tane golem. üç tane barbar verili. Klon ya. Klon işime yaramaz ya. beş bin altın daha. Ve efsanevi sandık bakalım verecek mi? Mezar taşıyla büyücü mü? Büyücü abi. Büyücü adamdır. Ve efsanevi arkadaşlar, şu anda videoyu durdurup aşağı gerçekten lütfen videoyu buraya kadar izlediyseniz şu anda videoyu durdurup yazın lütfen ya. Valla yazmazsanız ayıp yani. Bence latası geldi. Bakıyoruz.
Hayalet. Yani çok kullandığım bir kart değil ama olsun. Efsane bir karttır abi. Ee, altın. Başka. Başka da yok arkadaşlar. Deste abi. Deste bence gayet güzel arkadaşlar. Adamın levelleri çok yüksekti. Hepsi on iki. Yoksa yani bizim levellerimizle adamın levelleri aynı olsa e, Ender destansı sıradan filan efsane ve artık hangi neyse her neyse onlar aynı olsa levelleri bence rahat alırdık. üç taç çekerdik adama. Bir de güzel oynuyor mesela orada iki elit barbara aynalaması çok akıllıcaydı, onu söyleyeyim yani arkadaşlar. Orada elit barbara şey yapması çok akıllıcaydı. Orada tebrik ediyorum yani arkadaşı. Çok güzel. Avcı vur biraz oraya. Bir tane daha vur. Güzel avcı, adamsın. Şimdi ben buna ne atacağım? on üç level mi? Bir şey değil mi? Ben oynamayalım bu oyunu abi. on üç level elek... Abi on üç level ne? Bu adam beni aldı ki. Arkadaşlar on üç level, on üç ölmez bu. bin dört yüze indirdi. Oo, bittik biz. Allah'tan barbarları düşük, oraya bir şey atmaya gerek yok. Bu adam arkadaşlar K D'mizi daha göstermedik ama. K D'mizi daha göster. Bu adama nasıl gidebiliriz? Nasıl gidebiliriz? Arkadaşlar yani avcıyı bir kere arkadaşlar avcıyı bir kere kesinlikle güzel. dokuz şeyi var, güzel. Bir iksir ka-, kâra geçtik. Avcıyı kesinlikle atmamam lazım. Kraliyet devini attı mı? Avcıyı atmam lazım. Hayatının yanlışını yapıyor eleman. Avcıyı kesinlikle abi ama bu olmadı ki şimdi. Abi yapma ya. Ya abi böyle bir şans yok ya. Böyle bir şans yok ya. Böyle bir adam şu an var ya. O kadar karda ki sol tarafa aldı. Böyle bir şans yok. Zamanlamaya gel. Bir saniye daha beklesem arkadaşlar, elektroya atsam. Abi inşallah alacağız. Şimdi bu adama sağlam gideceğim. Tamam mı? Bu adama sağlam gideceğim. Bu benim elektrom olduğunu biliyor. Bu sefer çarpmaya atmayacağım. Yemezler. Yemezler abi. Bu sefer çarpmaya atmayacağım. O bir kere olur. Kara Prens'i şöyle bir arkadan bir atalım. Şimdi seni şuraya bir atalım. Bir şeyim çok yanlış yaptı, onu söyleyeyim. Yok lan, akıllılık yapmış, biz malız. Bir şey diyeyim, çok ağır gidiyorum şu an. Şu an öyle böyle ağır gitmiyorum. Hadi hadi abi, hadi çocuklar. Hadi abi, daha ne yapayım ben artık? Aldık mı? Aldık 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 aldık. Aldık arkadaşlar, hem de çok güzel aldık. Abi K D'yi buradan atabilir. K D'yi buradan atabilir.
Yapma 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 yapma, vurma lan, vurma vurma vurma. Arkadaşlar bu atakta aldık aldık, alamazsak G G'yiz, onu söyleyeyim. Hadi bu atakta aldık aldık abi. Abi nasıl aldı onlar? Abi dokuz leveller ama ya. Ben dedim alamazlar. Abi İtalyanlara yenildik ya. Of. Moralim bozuldu. Neyse arkadaşlar sağlık olsun. Kademe açıldı. Bakalım. Hadi oğlum. otuz bir tane şeyden var, güzel. Arkadaşlar böyle bir şanssızlık yok ya. Bir de arkadaşlar oyunda şöyle bir şey var. beş maçtan üst üste kazanmanıza oyun izin vermiyor yani. Hem zor rakip getiriyor hem destenin antisini getiriyor. Ben bu savaştan sonra bölümü bitireceğim. Bölümü bitirmeden göstereceğim size. Bundan önceki savaşlarımı bu desteğiyle. Saldın mı kanka? Salıyor mu lan? Kupa mı düşmeye çalışıyorsun abi? Neresi? Teşekkürler. Arkadaşlar maçı saldı eleman. <laughs> Adamsın reis. Bak salmadıysan ayıp edersin ama bak. Reis adamsın sen ya. Var ya adam dibisin sen. Gece yarısını yanlış yarattık. Neyse arkadaşlar adam ama bu adam bu adamı sevdim. Bu adamı sevdim. Bu adam adamdır abi. Şöyle. Arkadaşlar rahat bir galibiyet açıkçası. Witness Me Enforcers klanından dört bin altı yüz seksen dört kupa. Bayağı da aşağımda. Yok lan, bayağı aşağımda değil. Güzel. Arkadaşlar bir savaş daha yapalım ya. Bunu ben savaştan saymam. Bu savaştan saymam ben bunu ya. Bir savaş daha atalım arkadaşlar hemen. Bu arada like atmayı unutmayalım. Ve yorum. Yorum daha önemli. Yorum da atalım. K D ile bir başlayalım bakalım. Neyin var neyin yok. Mod. Abi on üç level cadı ne ya? on üç level cadı ne ya? Yememiş içmemiş cadıya basmış her şeyini ya. Arkadaşlar on üç level on üç level büyücü mü? E biz oynamayalım bu oyunu. Biz oynamayalım. Niye oynuyoruz ki biz bu oyunu? on üç level barbar mı? Bu adam hep aynı desteğiyle mi oynuyor arkadaşlar? Ne bu? Kamera şakası falan mı? Ne o bir şey, bu adam yendi ki beni. Aa bu adamın her şeyi on üç level. Kamera şakası. Arkadaşlar kamera şakası falan mı bu yani? Adam bir tane vuruyor beş yüz, ben vuruyorum bir. Sonra ülke niye gelişmiyor? Allah Allah. Bu da mı on üç level? Ha, bu on iki. He, bu on üç olunca olmuyormuş arkadaşlar. Bu on iki level.
Şuraya bir kara prens atalım. Kralı. Şuraya bir madenci atalım. Çok güzel ilerliyoruz. Avcı nasıl ölüyorsun ya? Oo buyur. Kalbim atıyor tiki tak tak. Bir şey değil mi? Büyük sıçtık. Abi gene vurdu ki o. Ne anladım ben bu işten? Arkadaşlar ben böyle bir şanssızlık görmedim. Video öncesi adamlara çakıyorum. Videoda adamlar bana çakıyor. Abi bir şey atmayacağım oraya ya. Yandaki kule yardım etsin. Boşa iksir atıyor. Şimdi bu adama iki taraflı gideceğim. Sağ tarafa ama buna, buna iksir atarım. Şimdi ya onu salacağım, ona bir şey atmayacağım. Şimdi şöyle abi bu sefer de Megalodon atacak. Siz anladınız ne demek istedim. Beni tanıyanlar anladı. O ayıyı atacak. Ben biliyorum abi. Gene bunu atıyoruz. Arkasına bunu atıyoruz. Buraya bunu atıyoruz. Ve fail oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Videoyu durdurdum. Maalesef yenildik ya. Neyse sağlık olsun. Bence deste güzel abi. Ben size savaşlarımı göstereyim, tamam mı? Aktivite günlüğü. Yenilgi, zafer, yenilgi. Bakın aynı deste zafer. He, ondan önce Pekka ile oynamışım lan full. Bak Pekka destesi, destem de güzeldir. Zafer, zafer, zafer. Bakın zafer. Bak bu sefer Pekka ile yenilmişim. Zafer, zafer. Abi o desteyle ben güzel savaşlar atmıştım ya. Bakın Hasan King Efe. Arkadaşlar size göstereceğim. Bakın gene yenilgi. Bakın zafer. Daha öncesini göstermiyor. on güne kadar göster. Abi ben bu desteyle çok kazanıyordum ya. Arkadaşlar gerçekten videonun şansına böyle oldu. Gerçekten büyük şanssızlık. Videomuza like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Ee, daha çok Clash Royale istiyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.